Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Aliyev dünyayı titretti. otuz İHA'yı gönderiyorum açıklamasını yaptı. Azerbaycan ordusu SİHA'ların önderliğinde çok geniş kapsamlı taktiksel tatbikata başladıklarını duyurdu. Bu tatbikatın on sekiz Mart tarihine kadar devam edeceğini açıkladı. Azerbaycan Ordu Birlikleri iki bin yirmi bir yılı için önden planlanmış operasyonel tatbikata başladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada on bin asker, yaklaşık yüz tank, askeri araç, iki yüz roket top sistemi, otuz tane İHA'nın yer aldığı tatbikatta terörle mücadele kapsamında eğitimlerin verileceğini açıkladı. Dağlık ve zorlu coğrafyada yapılacak bu tatbikat, roket ve topçu birlikleri, havacılık, özel kuvvetler arasındaki koordinasyon, askerlerin savaşa hazır olması gibi görevlerin gerçekleştirileceği bildirildi. Geçtiğimiz günlerde Dağlık Karabağ Savaşı'nda hezimete uğrayan Ermenistan ordusu on altı yirmi Mart tarihleri arasında yedi bin beş yüz civarındaki askerle tatbikat yapacağını açıklamıştı. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan, Rusya'dan aldığı destekle, İran'dan aldığı destekle, Amerika'dan aldığı destekle Azerbaycan'ı ve Türkiye'yi hedef alıyor. En son Ermenistan dünyaya ilan etmişti. yedi bin beş yüz askerle biz tatbikat yapacağız açıklamasını yapmıştı. Bu hamlenin üzerine Can Azerbaycanlı kardeşlerimiz on bin askerle dünyayı korkutan tatbikata başlayacağını duyurdu. İşte Türk'ün oyunu böyledir. Allah Türkiye yar olsun. Allah ordumuzu muzaffer etsin.